Kahraman ilan etme başkanlığına.
Dur, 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 dur. Gel otur hadi.
Kahraman ilan etme başkanlığına. Babamın başarıları iki nokta üst üste. Bir. Hapisten kaçıp kötü adamları yendi. İki. Kötü adamlar tarafından kaçırılan annemi pencerenin içinden uçarak kurtardı ve sonra onu öptü. Üç. Okul servisindeki öğrencileri kurtarıp Türkiye'nin sevgilisi oldu. Dört. Yüksel dedemin parantez emniyet müdürü intikamını aldı ve hepsinden önemlisi yediği üç kurşuna rağmen hayatta kalmayı başardı. Parantez. Ölüp tekrar delirdiğini düşünüyorum. Dikkatinize. Beş. Bir keresinde üç yıldır görmediği bir ayrancıya elli kuruş borcunu ödedi. Altı. Süpermen gibi kıyafetinin içine kahraman kostümünü giyer. Parantez. Çelik yelik çelikmen.
Biraz yavaş söyle, çeviremiyorum.
Babam olsa çevirirdi.
Hmm.
Yedi. Üç haftadır spor yapmamasına rağmen kasları aynı. Sekiz. Hem de zengin.
Senin baban nereden zengin Kaan?
Robin Hood gibi düşün. Kötülerden alıyor ama ortalık da çok iyi olmadığı için veremiyor. Gerçek bir iyi bulana kadar paraları saklıyor. Bence böyle. Bunu çevirme.
Bilmiyorsun yani.
Erkeğin parası konuşulmaz.
Bak sen, maço men.
Şimdi kontrol edelim. Annemi kurtardığından bahsettim. Yüksel dedeme intikamını aldığından bahsettim.
Barca abin?
Ha, onun hayatını sekiz yüz on kere kurtardı. Bir de penaltılar da hep yeniyor ona. Sen iş arkadaşısın, bilirsin. Onlar küs mü?
Bilmem, küs mü?
Görmüyorum ki ben Barca abiyi. Görsem soracağım.
İstersen çağırabiliriz buraya.
Şimdi mi? Buraya mı?
Evet. Bence senin çağırdığını bilse, burada böyle baş başa olduğumuzu bilse kesin gelirdi.
E çağıralım o zaman. Oley ya!
Çağıralım hadi çak. Hadi çağıralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.